Yani İznik eşittir reptilyanların doğuşu arkadaşlar. Orada melez soyun başlangıcı olmuş tarihte. O nedenle İznik Vatikan, zaten Vatikan eşittir reptilyan yani. Ee, çok büyük e, anlam ifade ediyor. Onlar için yaratılış kısmı. Mesela bu Marin, Mardan, Mara o kısımlarda, Mardin güneyde Safkan reptilyanlar var. Safkan ama bu Mısır dediğimiz hani Mısır, İstanbul iki enerji, iki enerjinin kuzeydeki pozitifle düşmüş melekler İsrailoğulların ortak kuşağının kesiştiği yer işte bu İstanbul civarı. E, Reptilyanlar için de İznik soyudur bu. Farklı bir soyun başlangıcı oradan olmuş. Yani bu üç yüzlerde hani bu İznik Konsülü'nde İsa'yı yiyen reptilyan arkadaki ucube heykel yani. Dinin başlangıcını kendilerine yaptılarsa İznik, Vatikan için her zaman hem yaratılış hem de dinin kalesidir arkadaşlar yani. Zaten İznik'i Türklerin görmüyorlar. Hiçbir zaman da görmediler. Yani özellikle İstanbul'u Türklerin olduğunu görmediler. Kiralık görüyorlar. Türklerden geri alacağı düşecekler. Çünkü Aya İrini, Ayasofya vesaire Kız Kulesi. Aa demeyin zaten hepsini müze yapmışlar. Türk halkı oradan geçemiyor yani. Yavaş yavaş Ayasofya'dan da herkesi uzaklaştırırlar. Kendileri vinç sokup hazırlık yapıyorlar efendilerine. Yani özetle İznik eşittir Melez Reptilyan soyunun ikinci aşama Melez Reptilyan soylarının doğuşudur arkadaşlar yani. Hatırlarsanız Osmanlı'nın kuruluşu da o civarda başlamıştı. Osmanlı zaten yılan demek yani. İşte bu Osmanlı soyu da tam İznik civarı, Bursa İznik civarı. Aynı, aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar yani. Osman Yılan, Yılanoğullarının Anadolu'yu ele geçirip bir genel eve çevirdiğidir Osmanlı tarihi. Bayrağında yeşil olanlar. Saraylar hareme, ülke komple genel ev arkadaşlar. Yani padişahların da her birinin oğlanları vardı. Ters ilişki. Hatta kadınlar, Osmanlı'da kadınlar sosyal hayatta yoktu. Askere giden orduları eğlendirmek için özel olarak iç olanlar mesleği vardı. Yani meslek arkadaşlar. Ya binlerce iç olan on binlerce askerin seks kölesi için sefere çıkıyordu. E bu gerçek tarih bu arkadaşlar civarlarda doğması. E kendileri de Tanrı gördükleri için yaptıkları bütün eylemleri kutsal diye gösterip halka yutturuyorlar yani. Soy aynı soydur arkadaşlar. Soy aynı soydur. O soy oradan büyüdü. Şimdi İstanbul mesela Mara, Marmaray, Kız Kulesi eşittir dedik yani. E, Ee, şey bu Şahmaran'ın Zeus'la çiftleştiği yer Kız Kulesi. Kuleler her zaman penistir arkadaşlar. Unutmayın. Bu Kız Kulesi Zeus'un penisidir yani. Mara ile çiftleştiği için. Ama bu Galata Kulesi'ndeki de yerdeki reptilyanların penisidir yani. Yerden göke giden bir penistir. Kız Kulesi gökten yere gelen bir penisle alakalı bir şeydir. Dolayısıyla sünnetli olanlar arkadaşlar gökten gelenler, sünnetsiz olanlar yerden çıkan penislerdir. Yani göğe tohumlarını atanlar, dikkat edebiliyorsunuz. Mesela camilerdeki şeyler, penisler sünnetlidir yani. Yanındaki minareler. Sünnetin ucunu da görürsün. Mesela imamın çıktığı şerefe kısmı o sünneti temsil ediyor. Bir de paganların var. Sünnetsiz düz yani. O da penis ama sünnetsiz. Yani yaratıcıyla hiçbir sözleşmesi olmayanlar da oradan takip edebiliyorsunuz. Galata Kulesi işte sünnetsizdir. O zaten bütün tarih boyunca Galata civarı özel bir bölge arkadaşlar. Bugün İngiltere'deki City of London gibi düşün. Yasalar dışında yani o ülkededir ama hiçbir yasalar işlemiyor. Ee, Galata tarih boyunca da öyledir. Oradadır ama yasalar ona işlemiyor arkadaşlar, o bölgeye işlemiyor yani. O tür yerler çok var. Özel kendilerine kurduruyorlar bu elitler rahat rahat takılmak için. Dolayısıyla Papa da İznik'e tekrar yeni bir yaratılış ve din dediğimiz Hristiyan'a geçiş geçiş için hızla bunlar adım adım planlarını tıkır tıkır işliyorlar. Ha, engel olacak kimse var mı? Yok arkadaşlar yani. Bizim işte ülke yönetenler de onlara hizmet ediyor tıpış tıpış yani. Ayasofya'da hazırlıyorlar bugünlerde, muazzam bir harar ara gibi çalışıyorlar Ayasofya'ya. İşte o Ayasofya'nın bulunduğu yarımada eskiden dağların tepesiydi boğazlar suyla dolmadan önce. Aslında tapınak alan insan adaklardı. Ayasofya'nın altında işte şey var. Zeus pagan tapınakları vardı. Apollo güneş tapınakları vardı. Sonra bunlar ele geçirip Ayasofya'ya kutsal bilgeliğe, çünkü adamlar bilinç kazandı ya artık yani. Bilinç kazandıkları için o Sofi, Sofya kutsal bilgelik kısmına çevirdiler yani. Ya, budur arkadaşlar. Hatta bu Elmas demişti hani biz kapıyı açık mı unuttuk? Unutmuş muyduk, kapatmış mıydık yani İstanbul kısmı. Dolayısıyla burada İstanbul'un fethi Osmanlı arasında çok başka gerçekler var arkadaşlar. Yani onun için dedim sembollerden gidin yani. Semboller yani bayraklar üzerindeki semboller kimlerin yönettiği, halkın genetik yapısı, şifreleri hepsini anlatıyor. Ki yani Cumhur Türkiye Cumhuriyeti bayrağının evrimsel sürecinde ben paylaştığım o fırdumu mutlaka okuyun. Hangi tarihler arasında Anadolu'yu hangi cin grupları, hangi reptilyan sürüleri, hangi takım yıldızları yönetmiş diye, hangi tarihte de sadece insanlar arkadaşlar. Sadece insanların yönettiği bir dönemde yaşamış Anadolu yani. O şekilde işte bu Osmanlı gördüğün zaman yeşil, reptilya, üç hilal hepsi bu lanetli soydur yani.